İkinci kez anne olmaya hazırlanan ünlü oyuncu Seda Bakan, menajeriyle Etiler'de kameralara takıldı.
Şimdi.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun siz. Menajerim Meltem Hanım'la Hamilelik Üzerine Sohbetler adlı bir yemek yedik.
Hı hı. İyi yaptınız efendim.
<laughs> Teşekkürler.
Leyla adında bir kızı olan Bakan, ikinci bebeğinin cinsiyetini açıkladı.
Çocuğun cinsiyeti belli mi efendim?
Belli, kız olacak kendisi. Evet, ikinci kızımız geliyor.
Maşallah diyelim.
<laughs> Teşekkürler.
Hamilelik süreci nasıl gidiyor efendim?
İyi gidiyor, güzel, yorucu değil, her şey yolunda.
Aşermeler falan oluyor mu?
Yok, şu an olmuyor. Ya geçtik o şeyleri. Siz hiç boşu boşuna arkaya gitmeyin, duralım da bari.
<laughs> Tamam efendim sizden.
Tamam. <laughs>
<laughs> Benim de.
Seda Bakan geçen yaz Another Self adlı dijital dizide Tuba Büyüküstün, Boncuk Yılmaz, Murat Boz ve Rıza Kocaoğlu ile beraber kamera karşısına geçmişti.
Siz neler yapıyorsunuz?
Tamam mı?
Nasıl gidiyor?
İyi, iyi, iyi. Ya bir şey yapamıyorum şu anda. Bebeği bekliyoruz. Her şey yolunda. Çok teşekkür ederim.
Hı hı. Hamilelikten sonra var mı bir proje?
Olacak inşallah. Bakacağız. Dizimiz yayınlanacak zaten.
Hı hı.
Bakan'a, Arif ve 216 filminde de oynadığı Cem Yılmaz'ın yeni projesi Erşan Kuneri ile ilgili fikirleri ve Zafer Algöz'ün Gibi dizisiyle ilgili başlattığı polemik soruldu.
Demişken Erşan Kuneri vardı, onunla alakalı bir şey oldu. Zafer Algöz.
Evet Zafer abi. Evet, çok güzel. Biz beğendik vallahi. Severek izliyoruz.
Ya o da bir yorum yapmıştı, bize yetiştiler mi falan <laughs> konuyla alakalı.
Devam ediyoruz bölümlerine. Ya açıkçası onu çok bilmiyorum. Bakmam lazım ne olduğuna.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi
İyi
Peki iyi
akşamlar.
akşamlar.
akşamlar efendim.
Seda Bakan, 30 Nisan'da Çırağan'da Mehmet Dinçerler'le evlenen yakın dostu Hadise'nin hamile olduğu yönündeki iddiaya da sessiz kaldı.
Bu arada Hadise Hanım'ı da sorsaydık. <laughs> Yakın arkadaşınız.
O da iyi. Her şey yolunda onun cephesinde de. Öyle. Başka bir şey yok.
Yani
<laughs>
<laughs>
peki
Hadi teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Hadise Hanım da bir hamilelik söz konusu mu? Yani o da bayağı bir çocuk istiyordu çünkü.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Ay hiç öyle bir şey yok.
Bu ışık bizi mahvetti. Hadi
Aynen.
Efendim Seda.
teşekkür ederiz. Sağ ol. Hadi teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok mersi. Bay bay.
Peki teşekkürler, sağ olun.